Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz V I P Fizik kanalına hoş geldiniz. Gençler, bu videomda nehirde hareketle ilgili çeşitli sorular çözeceğim. Bir önceki videoda nehirde hareketin konu anlatımını yapmıştım. Çeşitli soruları da size gösterdikten sonra bu konuyu da artık geride bırakacağız. Suya göre hızları verilen X ve Y yüzücülerinden X yüzücüsü karşı kıyıya O noktasından çıktığına göre Y yüzücüsü nereden çıkar? Şimdi bu soru kısmen diğer sorulara göre daha zor. Çünkü X'in karşı kıyıya O noktasından çıkması için hani bir hesap yapıyoruz. Acaba akıntı sola doğru bir birim mi, sağa doğru bir birim mi deniyoruz, deniyoruz, olmuyor. Bu sorular biraz daha dediğim gibi e, bulması zor olan sorular oluyor. Bunları şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki X yüzücüsü eğer akıntı olmasaydı karşı kıyıya nereden çıkardı? Baktığınız zaman iki hamle, üç hamle, dört hamle, beş hamle ve altıncı hamlede K noktasından karşıya çıkardı. Neden altı hamle diyorum? Bu çok önemli. Çünkü altı T süresi boyunca akıntı bunu sürükledi. Ve akıntı bunu O noktasına kadar sürüklediğine göre kaç birim sürüklemiş oluyor? dört birim. O yüzden diyeceğiz ki akıntı altı tane sürede beni dört birim sürüklüyorsa mesela üç tane sürede beni kaç birim sürükler dediğim zaman cevabı çok basit. Aynı akıntı süre yarıya indiğine göre beni yarı, yarısı kadar sürükler gibi. Böyle bir orantı mantığıyla bu soruları çözeceğiz. Şimdi Y yüzücüsüne geldiğim zaman akıntı falan olmasaydı Y yüzücüsü ikinci hamlede burada, üçüncü hamlede burada olurdu. Yani bu adam akıntı olmasaydı L noktasından karşıya çıkıyordu. Ama üç hamlede olduğu için üç T'de. Yani Y yüzücüsünü akıntı üç T süresi boyunca sürükleyebiliyor. O zaman diyeceğiz ki üç T süresi boyunca o yüzücüyü iki birim sürükler. L'nin iki birim ötesi hangi noktaya denk geliyor? Gördüğünüz gibi N noktasına denk geliyor. Yani şöyle daha düzgün çizelim. O zaman Y yüzücüsü karşı kıyıya N noktasından çıkar diyoruz. Bakın oldukça güzel bir soruydu. Devam edelim. Akıntı hızının sabit olduğu nehirde K noktasından şekildeki gibi V hızıyla L noktasına doğru harekete başlayan kayık M noktasından karşı kıyıya çıkmaktadır. Yani akıntı demek ki sağa doğru. Dolayısıyla da bu yüzücü karşı kıyıya nereden çıkıyor? Şu şekilde M noktasından çıkıyor. Şimdi yüzücümüzün hızının iki bileşeni vardı. Bunu unutmayın. Böyle yat-, e, çapraz sorularda bunu unutmayın. Soru ne soruyor? Diyor ki akıntı hızı daha büyük olsaydı Karşı kıyıya ulaşma süresi nasıl değişirdi? L noktasına olan uzaklığı nasıl değişirdi? Şimdi akıntı hızı daha büyük olsaydı şöyle ekleyecektik akıntıyı. Dolayısıyla da bu sefer nereden çıkacaktı karşıya? Şuradan bir yerden çıkacaktı. Yani e, uzaklık artacaktı. L noktasına olan uzaklık kesinlikle artar. Ancak süre değişmez. Neden? Çünkü yüzücünün hızının iki tane bileşeni var demiştim ben size. Yüzücünün hızının ya da işte kayığın hızının fark etmez. Bir aşağı doğru bir parçası var. Bir de sağa doğru bir parçası var. Nehrin karşıya geçmesini sağlayan hızı kayığın şu hızıdır. Dolayısıyla kayığın bu hızı değişmediği sürece, bu yolda değişmediği sürece, şuna ben V Y, şuna da ben V X demek istiyorum. V Y değişmediği sürece karşıya çıkış süresi değişmez. Çünkü D eşittir V Y çarpı T diyoruz. Yani çıkış süresinin akıntı hızıyla bir alakası yok. Dolayısıyla ha bu arada bu soruda akıntı hızının kıyıya paralel e, diye ifade etmesi gerekiyordu. Soruda öyle bir ifade yok ama o bir eksiklik olmuş. Yani aslında sorunun cümlesini biraz düzeltirsek kıyıya paralel bir akıntının olduğu nehirde falan demesi gerekiyordu. Yani süre etkilenmez fakat uzaklık artar diyoruz. Suya göre hızları verilen, bak suya göre, yani henüz akıntı eklenmemiş, bizim eklememiz gerekiyor. Karşı kıyıya nereden çıkar? Dikkat ettiyseniz akıntıyı bu sefer kıyıya paralel vermedim. Böyle akıntı olursa nasıl çözersiniz onu anlatmak için. Şimdi yüzücünün hızını, akıntıyı şu şekilde ekliyoruz. Başlangıçtan bitişe doğru çizerek yere göre hızını buluyoruz. O bulduğumuz hızı tekrar ederek nereden karşıya çıktığını görüyoruz. K noktasından karşıya çıktığını görüyoruz. Zaten nereden çıkarlar diyor. B yüzücüsüne de aynı şekilde akıntıyı ekliyoruz. Daha sonra yere göre hızını buluyoruz ve o yere göre hızını tekrar ederek nereden çıktığını görüyoruz. S noktasından çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Akıntı hızının sabit ve iki metre bölü saniye olduğu nehirde akıntıya ters yönde giden kayığın suya göre hızı dörttür. Kıyı yakınlarında nehir ile aynı yönde ve nehre paralel koşan Hamza'nın yere göre hızı üçtür. Bakın burada. Peki T sıfır anında kayıkçı ile Hamza şekildeki konumda olduklarına göre altı saniye anında aralarındaki yatay uzaklık nedir? Şimdi altı saniyede Hamza ne kadar yol alır? Hamza altı saniye boyunca koştuğu için aşağı yukarı şu noktaya gelir. Burası yol eşittir hız çarpı zaman mantığıyla hızımız Hamza'nın hızı üç, süre altı olduğu için burası on sekiz metre olacaktır.
Peki kayık ne kadar ilerler? Kayık dört ile sola gidiyor ama akıntı sağa doğru iki. dörtten ikiyi çıkartacağız ve kayığın hızının da iki metre bölü saniye olduğunu bulacağız. Haliyle o da altı saniyede şu kadar yol gitsin. Yani şu noktaya gelsin. O zaman burası da yine yol eşittir hız çarpı zaman mantığıyla yolumuzu bilmiyoruz ama hız iki, zaman da altı. Haliyle on iki metre sola gider. O zaman birisi on iki metre sola gittiği için, birisi de on sekiz metre sağa gittiği için aralarındaki yatay uzaklık dediği için arkadaşlar şu uzaklıktan bahsediyor. Yani on sekizde on ikiyi toplayacağız ve sorunun cevabı otuz olarak bulunacak. Bu soruda bana diyor ki X, Y, Z kayıklarının suya göre hızları, yani akıntı eklenmemiş. Diyor ki karşıya çıkış sürelerini kıyasla. Karşıya çıkış süresi yüzücülerin kaç hamlede çıktıklarıyla ilgilidir. Yani X yüzücüsüne akıntıyı ekledikten sonra kaç hamle yapıyorsun? Gördüğün gibi iki hamle yapıyorsun. Z yüzücüsüne akıntıyı ekledikten sonra kaç hamle yapıyorsun? Aynı şekilde gördüğün gibi iki hamle yapıyorsun. Yani iki T. Bunun karşıya çıkma süresi ve bunun karşıya çıkma süresi eşit. Y'ye ise akıntıyı eklediğin zaman yere göre hızını şöyle tekrar ettiğinde bir, iki, üç ve birimleri çoğaltarak dört diyecektiniz. Yani buraları çizseydik dört diyecektik. Bunun süresi de dört olacaktı. Dolayısıyla Y'nin süresi büyüktür. X ve Z'nin süreleri ise eşittir. Şimdi bunu şu mantıkla da çözebilirsiniz. Karşıya çıkış süresi yüzücünün dik hızıyla ilgilidir. Yani Y'nin hızının Y'nin hızının şu parçası ve şu parçası var. Karşıya çıkışla şu parçasının bir alakası yok. Dolayısıyla şu hızı düşüneceğiz. X için zaten dik yüzdüğü için bu hızı, Z için de dik olan hızı bu olduğu için bu hızını. Yani dik hızları bize karşıya çıkış süreleriyle ilgili bilgi verir. Ama şöyle düşünün. Bunun hızı iki birim olduğu için bu iki hamlede karşıya çıkacak. Bunun hızı bir birim olduğu için bu dört hamlede karşıya çıkacak. Bunun hızı da iki olduğu için bu da iki hamlede karşıya çıkacak. Dolayısıyla aynı sıralamayı bulmuş oluyoruz. Suya göre hız vektörleri şekildeki gibi olan kayıklar aynı anda harekete başlıyor. Buna göre K kayığı ile hangi kayıklar karşılaşabilir? Şimdi arkadaşlar burada bütün kayıklar suyun içerisinde. Dolayısıyla su bütün kayıklara aynı şekilde etki yapıyor. Yani hangileri karşılaşabilir dediğinde suyun hızını almanıza gerek yok. Yani normalde hangileri karşılaşabiliyorsa suyun içerisinde de aynı şekilde onlar karşılaşabilir. Çünkü su herkese aynı etkiyi yapıyor. Yani K'nın birinci hamlede burada olduğunu, L'nin birinci hamlede burada olduğunu biliyorsunuz.
Şu an buluşamadılar. Bir hamle daha yaptıralım. K bir hamle daha yaparsa buraya gelir. L de buraya gelir. Bakın iki hamlede ikisi de aynı yerde olduğu için bunlar buluşur. Fakat K iki hamle yaptığında M'ye de iki hamle yaptırsak M burada oluyor. Yani alakasız bir yerde oluyor. Aynı şekilde N'ye iki hamle yaptırırsak o da burada oluyor. Yani bunların sadece L karşılaşabiliyor. Sorunun cevabı A'dır. Akıntıyı ekleyerek de yapsaydınız kesinlikle aynı sonucu bulacaktınız. Suya göre hızları verilen yüzücülerden bir nolu kayık M'den karşıya çıktığı anda iki nolu kayık hangi noktada olur? Bak anda diyor. Yani bir nolu kayık M'deyken iki nolu kayık nerededir diyor. Bir kere bir nolu kayığın M'den çıkması için şöyle bir baktığımız zaman akıntının sağa doğru olması gerektiğini ve kaç birim olması gerektiğini fark ediyoruz. iki birim. Niçin? Çünkü iki birim akıntı olursa birinci hamlede burada olur. Aynı hamleyi tekrar ettiğimizde de burada olur. Yani iki T süre sonunda M'den karşıya çıkar. Demek ki akıntı sağa doğru iki birimmiş. O zaman ikinci yüzücüye de sağa doğru iki birimlik bir akıntı ekliyorum. O zaman yüzücünün yere göre hızı ne oluyor gençler? Gördüğünüz gibi şu oluyor. Birinci hamlede N noktasında olur. Ama soru bana çıktığı anda dediği için ikinci T'de nerede olur onu söylemeniz lazım. İkinci T'de de nerede olur? Bir kere daha tekrar ediyorsunuz hamleyi P noktasında. Sorunun cevabı P noktasıdır. Ve geldik bu soruya. Bir yüzücü akıntı hızının V A olduğu bir nehirde K L yolunu akıntı ile aynı yönde yüzerse T sürede, akıntıya zıt yüzerse dört T sürede alıyormuş. Evet, yüzücünün hızının, suya göre hızının akıntının hızına oranı nedir? Aynı yönde yüzerken yüzücünün hızını da bu tarafa kabul edelim. O zaman V A ve V Y'yi toplarız değil mi? Yolumuz ne? K L. K L yolunu hız çarpı zaman diyeceğiz. Hız yerine yüzücü artı akıntı diyeceğiz. Zamanı soru bana giderken T diyor. Yani hızlı gidiyor. Dönüşte de aynı yolu kullanıyorum ben. Sonuçta yine K L yolu. Ama bu sefer yüzücünün hızı bu tarafa ancak akıntı bu tarafa olduğu için çıkarma işlemi yapacağız. Yani V Y eksi V A çarpı T diyeceğiz. Şimdi bu da K L, bu da K L olduğu için bunları birbirine eşitleyeceğiz. Bunları birbirine eşitlediğimizde ama bu sefer süreyi dört T almamız gerekiyordu. Hata yapmayalım. Şuraya dört T. Şimdi yazıyorum. Ee, burada T, T'leri götürüyorum. Yani ikisinde de T var. T'leri sadeleştirelim. Yukarıda ne kaldı? V Y artı V akıntı eşittir. Alt taraftaki dördü dağıtmanız lazım. dört tane V Y var burada. Eksi dört tane V akıntı var. V akıntıyı karşıya attığımızda beş tane V akıntı yapar. V Y'yi de eksi diye attığımızda üç tane V Y kalır. Soru bana V Y bölü V akıntıyı sorduğu için bunu buraya, üçü de buraya atarız. Ve sorunun cevabı yanılmıyorsam değil mi? beş bölü üç olarak bulunur.
Evet, son soruyla beraberiz. Akıntı hızının sabit, kıyıya paralel ve sekiz olduğu bir nehirde O noktasından K'ya doğru yüzmek isteyen bir yüzücü L noktasından karşıya çıkmaktadır. Demek ki bu tarafa doğru bir akıntı var. Tamam. Nehrin genişliği on sekiz olduğuna göre yüzücünün suya göre hızı kaçtır? Yani bize V'yi soruyor. Peki. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Ben karşı kıyıya şuradan çıktığıma göre bu şekilde ilerlemişim. Demek ki akıntı şöyle bir şeymiş. Benim yere göre hızım da otomatikmen şöyle bir şeymiş. Ve ben bu yere göre hızımdan dolayı nereden karşıya çıkmışım? T noktasından karşıya çıkmışım. Soruda bana süre verilmiş miydi? Verilmemişti. Ama akıntı hızının sekiz olduğu bana verilmiş. Yani V akıntı sekiz. Şimdi bu adam akıntı olmasa buradan çıkacaktı. Akıntıdan dolayı buradan çıktı. Yani kırk metrelik benim sürüklenmeme neden olan akıntı değil mi? Akıntı. O zaman yol eşittir hız çarpı zaman denklemime göre benim yolum kırk. Akıntı bana o yolu aldırdığı için akıntının hızı sekiz, zamanı bilmiyorum. Buradan zamanın ben beş saniye olduğunu anlarım. Artık süreyi bulduğuma göre V'yi bulabilirim. Nasıl bulacağım? Şimdi nehrin karşı kıyıya olan uzaklığı on sekiz metre. Bu yolu kim alıyor? Yüzücünün hızının dikey bileşeni. Yani şunu silersem daha rahat anlatmak için. Yüzücünün hızının biliyorsunuz ki bir şöyle bir parçası var. Bir de şöyle bir parçası var. Ben yüzücünün hızının şu parçasına V çarpı sin otuz yedi deneceğini biliyorum. Bu parçasına da V çarpı cos otuz yedi denmesi gerektiğini biliyorum. Karşı kıyıya çıkan parça bu olduğu için on sekiz eşittir diyeceğim. V çarpı sin otuz yedi yani hız çarpı zaman. Zaman da t zaten, yani beş. O zaman on sekiz eşittir V çarpı sıfır virgül altı sin otuz yedi sıfır virgül altı çünkü. T'yi de bana beş vermişti. beş kere sıfır virgül altı üç yapar. Bu üçü de karşıya bölü olarak atarız. Ve V buradan altı metre bölü saniye olarak bulunur. Ha, başka çözebilir miydim? Evet, çözerdim. Geometri bilgimizi kullanarak da çözerdik. Sürenin beş olduğunu aklınızda tutun. Geometriyle de çözelim. Süre beş. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şuradan şuraya doğru bir dik indirsem burası on sekiz metre çıkar mı? Çıkar. Peki sürenin de ben beş olduğunu biliyorum. Burası otuz yedi ise Z kuralından otuz yedi buraya gelir mi? Burası da doksan, burası da elli üç derecedir. Şimdi otuz yedinin karşısı üçün katıdır değil mi? Yani on sekiz üçün kaç katı? altı katı. O zaman elli üçün karşısı da dördün altı katından şurası yirmi dört metre olacak. doksanın karşısı da beşin altı katından otuz metre olacak. Şimdi size soruyorum. Şuradan şuraya olan yolu kim alıyor?
V almıyor mu? Akıntı olmasaydı V bu yolu almıyor muydu? Alıyordu. Yani otuz metrelik yolu hani x eşittir V T kuralına göre yaparsak otuz metrelik yolu V alıyor. Süre kaçtı? beşti. Onu önce bulmamız gerekiyor zaten. Dolayısıyla buradan da V'nin ben altı metre bölü saniye olduğunu anlarım. Ve bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Gençler videoları beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.